Emekli ve memurun zam oranı ne kadar olacak? Milyonlar yarın açıklanacak enflasyon verilerine kilitlendi. Enflasyonla birlikte zam oranları da netleşmeye başlayacak. Asgari ücret artışını gözüne kestiren memur ve emeklinin ilave zam beklentisi ise çok yüksek.
Refah payı mı, seyyanen zam mı? Emekli memur nefeslerini tuttu. Yeni maaşların belli olmasına artık saatler kaldı. Milyonların beklentisi de ortaya çıktı.
Asgari ücrete ne verirse emekli onu verecekler. Emeklinin hakkı.
En az asgari ücret kadar zam olmalı.
Asgari ücret ne kadar olursa en az o kadar olmalı. Onun altındakiler vallahi idare etmiyor.
Asgari ücrete yüzde elli dört oranında zam yapıldı. Emekli ve memurun beklentisi de maaşlarına en az asgari ücret artışı kadar zam yapılması, ama enflasyon beklentileri maaşlara zammın en fazla yüzde on yedi yüzde on sekiz seviyesinde olacağı yönünde.
En az yüzde kırk.
Realiteye göre değerlendirirseniz en kötü yüzde otuz vermesi lazım.
Yüzde otuz kesmez, yüzde kırktan aşağıda olmasın inşallah.
Emekli yüzde on dördü, memursa yüzde on beşlik artışı garantilemişti. Memurlara refah payı verilmesi, emekliye ise seyyanen zam gündemde. İktidar kanadından emekliyi memuru enflasyona ezdirmeyeceğiz açıklamaları gelmişti.
elli olmaz da ama yirmiye razıyız.
Bu en az on iki on üç bin olmalı, en az.
En düşük emekli maaşı üç bin beş yüz lira, emeklilerin yüzde yetmişinin ortalama maaşı ise dört bin yedi yüz lira seviyesinde.
Son dönemde emekli ve memur maaşlarına yapılan artış asgari ücrete uygulanan oranın gerisinde kaldı, makas açıldı. İşte bu nedenle milyonların ek zam talebi var.
Şu anda ben dört bin beş yüz alıyorum. Torunuma yardım etmek istiyorum. Hiçbir zaman o para bana yetmiyor.
Enflasyon rakamları yarın saat onda açıklanacak. Emekli ve memur maaşlarında düzeltme olacak mı? Gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'da.